Selamlar Oğlak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Oğlaklar, yani normal burcumuz, Ay Oğlaklar, Venüs Oğlaklar ve Yükselen Oğlaklar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Oğlak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok. Oh. Evet. Şimdi baktığımız zaman bakın kupa beşlisi bir hayal kırıklığı durumu. Yani kupa şövalyesi hayatınıza bakın kupa beşlisi, kupa şövalyesi, kupa yedilisi, değnek dörtlüsü. Şimdi bunlar aslında şunu söylüyor size. Hayatınıza su etkili bir karakter girmiş olabilir. Su etkilisinden kastım balık, akrep ya da yengeç. Şimdi bu etkilerde bir karakter girmiş ve bu kişi size çok düşkün olabilir. Adeta böyle tarotun Romeo'su, Juliet'i gibi hayatınıza girmiş olabilir bu kişi. Ve baktığınız zaman sanki işler umduğunuz gibi gitmiyor bu ilişki içerisinde ya da bu flört, bu iletişim içerisinde ve siz bir hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorsunuz bu kişiyi. Yani hani o kadar kararsızsınız ve o kişi o kadar hayalperest, yani şey gibi. Mesela işte siz şey diyorsunuz, bu kişiyle tanışmışsınız, diyorsunuz ki ya ne kadar güzel, işte hoş bir insan falan. O karşıdaki şey düşünüyor, işte pembe panjurlu evimiz, gideceğimiz işte Ibiza'daki bilmem ne yeri falan. <laughs> Hani yani o böyle siz bir adım sonrasını düşünürken o 15 adım sonrasını falan planlamaya başlıyor. Gelecekte hemen böyle senaryolar yazıyor, işte nikah günü bakıyor falan. <laughs> Hani yani o kadar böyle abartılı hareketleri var ki bu kişinin. Sizin artık böyle karar vermenizi daha da zorlaştırıyor. Çünkü yeni bir şey aslında baktığımız zaman ve sizi korkuttuğu için size o kendi güvenli alanınızdan çıkmak istemiyorsunuz. Şey diyorsunuz, belki de ilişkisizlik daha iyidir. En azından bu kadar hızlı ilerlemek zorunda kalmam. Çünkü bazen adım adım ilerlemek gerekir. Yani genel olarak adım adım ilerlemek gerekir. Çünkü toprak gibi ilerlemeliyiz. Yani tohumu ekmeliyiz, ona bakmalıyız, sulamalıyız, büyütmeliyiz. Yavaş yavaş büyür bir şeyler değil mi? Bir anda böyle ağaç hemen uzar mı? Uzamaz değil mi? Büyümesi için zaman gerekir. Çünkü sağlam şeyler bu şekilde ilerler. Siz de zaten toprak elementisiniz. Yani hani baktığım zaman sizin hissiyatınız, enerjiniz bu yönde. Yani siz bir şeylerin istikrarlı ilerlemesi için yavaş yavaş adım adım ilerlemesini istiyorsunuz. Bu yüzden de bu su etkili kişi, yani akrep, balık ya da yengeç etkili bu kişi yani Romeo gibi, Juliet gibi ya da cinsiyet fark etmez. Koşa koşa, koşa koşa geliyor yani. İşte sen hayatımın aşkısın, şöyle böyle falan. Siz bu sefer diyorsunuz ki o kadar heyecanlı ki ben onu hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Ama siz çok kararsızsınız. Çünkü yani abartılı hareketler sergiliyor. Zaten bu kişi hayal kırıklığına uğramaya çok müsait hareketler sergiliyor. Yani hani Siz mesela selam yazıyorsunuz, şey diyor, çocuğumuzun adı şu olsun falan. <laughs> Hani yani o yüzden hayal kırıklığına ne yapsanız zaten uğrayacak gibi bir karakter içerisinde. Bu da sizin seçim yapmanızı zorlaştırıyor bu kişiye karşı. O yüzden ne diyorsunuz? Genel olarak baktığımda değnek dörtlüsü, ben evimde çayımı içeyim, bu şeylere hiç bulaşmasa mıydım acaba dediğiniz bir süreçten geçtiğinizi görüyorum sevgili oğlaklar. Genel enerjiniz böyleydi. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları, sizin hisleriniz, duygularınız neler? Çünkü sizde kafanız karışık gibi sanki baktığım zaman. Bakalım bu kişinin duygularına bakalım öncelikle. Hareketlerinde ne yapmaya çalışıyor, neyi kastediyor, siz ne hissediyorsunuz, ne yapıyorsunuz, tavsiyeniz neler? Şimdi sevgili oğlaklar, bakın. Şimdi öncelikle derin bir nefes alalım. Şimdi ben olayı anladım. Net bir şekilde size de anlatacağım. Açıklayacağım. Sanırım burada duymanız gereken önemli şeyler var ve hayatınızın rotasını şekillendirecek bir takım kararlar almanız gerekebilir bu kişiyle alakalı. Bakın Kılıç Prens seviyesinde bu kişi duygusal olarak iletişim noktasında böyle çok hızlı başlatmış olabilir bir şeyler. Hemen böyle koşa koşa gelmiş ve şu şöyle böyle falan diye hızlıca başlatmış olabilir. Siz gayet kendi alanınızda ilişki düşünmeden hayatınızda ilerlerken bir anda bu kişiden bir iletişim gelmiş. Hiç beklemediğiniz bir anda. Yani çok böyle ani ve kadersel bir şey şekillenmiş olabilir ve bu kişiyle bir anda tanışmış olabilirsiniz. Sonrasında bu kişi bir anda sanki sizi, yani siz bu kişiye henüz güvenmiyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Yani neden karar veremiyorsunuz? Çünkü çok güvenilmez hareketlerini görmüşsünüz bence ya da görmediyseniz de seziyorsunuz. Bu yüzden kılıç yedilisi, bakın tilki gibi bu kişi sanki. Yani istediğini bir şekilde elde ediyor. Siz hayır deseniz de olay yine onun istediğine dönüyor sanki ve hazır olmadığınız halde dönüyor. Bu kişi bir hakimiyet enerjisi içerisinde size karşı adeta sizi evcilleştiriyor gibi. Yani hani mesela siz diyorsunuz ki ben bunu yapmak istemiyorum. Tamam diyor mesela. Sonra bir şekilde onu yaparken buluyorsunuz kendinizi. Yani hani o kadar böyle ele geçiren bir enerjisi var ki su grubunun biraz manipülatif enerjisine sahip bu kişi. Yani istediğini bir şekilde alıyor. Belki bu onun ailesinden, atalarından geliyor olabilir. Yani hayatta elde ettiği deneyimlerden geliyor olabilir ama istediğini yaptırma tarzı da çok böyle tatlı bir şekilde yaptırmaya çalışıyor ama günün sonunda onun istediği oluyor ve siz de kendinizi kötü hissediyorsunuz. Çünkü onu hayal kırıklığına uğratmak istemiyorsunuz. Çünkü hazır değilsiniz buna.
Yani ve o kişi de bence sizin ilişkiye hazır olmadığınızı bilerek bu iletişime başlamış gibi. Yani bu flört ilişki artık ne diyorsanız şu an hani buna hazır olmadığınızı henüz bilerek, yani geçmişten dolayı yaralı olduğunuzu bilerek bir takım durumlara girişmiş olduğunu gösteriyor. Ve bence çok güvenilir bir insan da değil bu. Yani siz bunu henüz fark etmiyor olabilirsiniz ama enerjinizde hissettiğinizi görüyorum. Siz kılıç yedilisiyle bu kişinin bir şeyler sakladığını veya göründüğü gibi olmadığını, arkada farklı bir şeyler olduğunu hissediyorsunuz baktığım zaman. Ay kartı, bakın bu da bunu destekliyor. Bence bu kişi ayın bir yüzü gibi yani ayın iki yüzü gibi daha doğrusu. Çok da net biri değil. Yani hani hem değişken birisi, her zaman size bu şekilde davrandığı gibi davranmayabilir. Ve yani hani güvenilmez hareketleri olabilir ve yani sizin düşündüğünüz bir takım şeyler gerçekten hani gerçek olabilir. Mesela örnek veriyorum, kandırıyor olabilir belli noktalarda sizi veya böyle başkalarıyla görüşüyordur. Yani yanılsamalar olabilir. Sanki bir tık illüzyonlar oluşturuyor gözünüzde. Yani hani olmayan bir şey olmuş gibi böyle gözünüzü öyle bir seriyor ki hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir veya bazı konularda size yalan söylüyor olabilir. Bence siz bu yüzden bu karara veremiyorsunuz ve bu kişi deli gibi, yani deli gibi yürüyor olabilir size. Mesela işte love bombing dediğimiz şey var ya, aşk bombardımanı. Mesela işte 2 gün olmuş tanışalı, hemen işte aşkım bir tanem falan. Ya da hani böyle hemen işte yarın ne zaman mesela işte tanıştınız ya, ben aslında falan ilişki düşünmüyorum. Şey diyor işte ya ilk çocuğumuzun adı şu olsun falan. Hani anladınız mı? Yani böyle çok abartılı hareketleri var bu kişinin. Ve böyle hani bunlar çok böyle geçmişte yaşadığı travmatik şeylerden dolayı tutunmaya çalışıyor size aslında. Ya tam olarak aşk mı? Ben aşk diyemem bu kişi. Bu kişi size aşık diyemem yani. Hareketleri öyle ama siz aşık olmadan da insanlar aşık gibi davranabilirler veya bunu öyle sanabilirler. Ama bakın burada bir illüzyon enerjisi var. Ve bu enerjiyi siz seziyorsunuz. Çünkü mantıklısınız. Toprak, hani istikrar, yani hani o ayağınız yere sağlam basıyor. Bu yüzden fark ediyorsunuz bu enerjiyi ama o kadar böyle bir şey bulamıyorsunuz ki kanıt. Bu yüzden de kendinize suç arıyorsunuz. Ya ben acaba kötü biri miyim? Ben bu kişiyle oynuyor muyum? Ben bu kişiyi kandırıyor muyum? Hani aslında tam olarak onun hissettiği şeyi veremiyorum falan gibi. Çünkü abartılı hareketleri. Yani ilk başta bu şekilde ilerlenmez olaylarda. Baktığımız zaman şimdi gelecek hanesine bir bakalım. Şimdi öncelikle bence geçmişten birini özlüyor olabilirsiniz öncelikle. Yani hani özellikle böyle Kupa altılısı, böyle bir eski sevgiliniz varsa veya böyle çok eskiden görüştüğünüz, aklınızda yer etmiş, unutamadığınız birisi varsa onu çok özlüyor olabilirsiniz. Bu ilişki içinde, bu ilişkiyi köklendirmek için de özellikle bu kişinin ne bileyim ailesiyle veya hani işiyle, gücüyle ilgilenip hani yani onunla bağlantı kurmak için, onunla bir şeyleri köklendirmek için uğraşma enerjisine girebilirsiniz gelecek hanesinde. Ama yine de sizin bu kişiyle beklentileriniz uyuşmuyor. Yani siz aynı sayfada değilsiniz. Yani onun yüzü şu tarafa bakıyorsa siz bu tarafa bakıyorsunuz. Ama hani orta yöne dönüp dönüp ilerlemeye çalışıyorsunuz. Şöyle şöyle ittire ittire ortada buluşmaya çalışıyorsunuz. Ama alakası yok konunun yani. O yüzden bu kişiyle bir yol ayrımına geleceksiniz sevgili oğlaklar. Yani bunu söyleyeyim. Ve sonrasında da yani siz bunu ne kadar erken fark ederseniz o kadar iyi olur. Bir yıkıma doğru gidiyor bu iletişim. Öyle söyleyeyim. Yani kule kartı bakın. Şimdi aşıklar bir yol ayrımı. O kadar çünkü hayal aleminde yüzüyor ki yani istediği şeyi yaptırmaya çalışıyor. Hepimiz hayal kurabiliriz ama yani o kişiyle aynı sayfada olduğumuzdan emin olmamız lazım. Mesela diyelim ki işte A kişisi evlenme düşüncesiyle size yaklaşıyor olabilir. Yani ileride bunu düşünecek de olabilir. Ama siz bunu istemiyorsanız adım adım ilerlemesi gerekir. Çünkü zaten olması gereken budur. Herkes bu şekilde ilerlemez hayatta yani. Bu korkutucudur. Bir anda düşünsenize mesela siz yeni mezun olmuşsunuz, bir anda sizi müdür yapıyorlar. Yani güzel bir şey tabii ki ama bilmiyorsunuz ne yapacağınızı. Size bir sürü sorumluluk da verecekler aynı zamanda. Bu sorumlulukları nasıl idare edeceğinizi bilmiyorsunuz. Evet, statü olarak güzel bir şey ama yani ne yapacağınızı bilmediğiniz için başka insanlardan kötü geri dönüşler alabilirsiniz, yönetemeyebilirsiniz, korkabilirsiniz veya sizi çok korkutabilir bu iş, güç ve hani ben acaba yapamıyor muyum, yeteneksiz miyim diye düşünebilirsiniz. Çünkü neden? Sizin önce belki stajyer olarak başlamanız gerekiyordu. Sonra belki bir adım yükselmeniz gerekiyordu. Böyle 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 deneyimlerle ilerlemeniz ve sonra müdür olmanız gerekiyordu. Belki müdürlük belki 10 senede gideceğiniz bir yolken bir anda sizi oraya koymuş oldular. Ne oldu? Siz buna hazır değildiniz. Dolayısıyla yapacağınız şeyler sağlam ilerlemeyecektir. Çünkü zaten bilmediğiniz bir şey ve hiç deneyimlemediğiniz bir şeyin başına geçmiş oldunuz. Bu ilişkide aynen böyle ilerliyor olaylar. Siz şu an bunu istemediğiniz halde karşıdaki kişi koştur koştur ilerletiyor. Arkadan ittiriyor. Sen istemiyor musun? Peki ama ben istiyorum. Çok bencilce aslında baktığınız zaman. Siz bunu ya işte ne kadar iyi niyetli falan diye düşünüyorsunuz ama burada bir manipülasyon var. Yani bunun farkına varmanız önemli. Çünkü farkına varmazsanız eğer, bakın kule kartı Ya siz bu kararı almazsanız zaten evren buna bir müdahalede bulunacak ve ya olaylar zaten bir yıkıma doğru gidiyor olacak. Yani birazcık acı bir durum ancak zaten size iyi gelmeyen bir şeyin bitmesi belki de o kadar acı olmayabilir yani. Hani burada bir bitiş gerçekleşebilir. Çünkü zaten bitmesi gereken, belki de başlamaması gereken, yani sizin açınızdan belki de bu kadar zaten ilerlememesi gereken bir şey bir anda aşırı aşırı ilerlemiş olabilir. Yani hiç beklemiyorsunuz mesela. Bir anda kendinizi o şeyi yaparken buluyorsunuz. Ve hani hazır değilsiniz. Bir şeylerde böyle hani art niyet aramak istemiyorsunuz. Veya belki ihtiyacınız var. İlgiye ihtiyacınız var. Bu kişi de onu size veriyor. Ama o kadar abartı hareketleri var ki sizin mentalitenize aykırı olduğunu görüyorum bunların. O yüzden birazcık bu konularda dikkatli olmakta fayda var. Yani kule kartı şeydir. Bunu önceki videolarda da anlatmıştım. Tekrar anlatalım. Ya böyle şey gibi düşünün. Bir binada yangın var. İki arkadaş orada duruyor. Ve hani kapı falan gitmiş yani. Oralar yanıyor. Oradan çıkma imkanı yok. Sadece pencereden aşağıya atlayarak çıkabilir kişi. Yüksek de biraz alan. Ondan sonra. Ama hani düşünce kişi de ölmeyecek orada. Öyle bir yükseklik düşünün. Yaralanabilir belki. Şimdi arkadaşı diyor ki diğerine. Ya diyor işte aşağı atlayalım. Çünkü burada kalırsak öleceğiz. Yanacağız yani. Yanarak öleceğiz. Başka çıkış yok. Atlamak zorundayız yani. Hayatta kalmak istiyoruz çünkü, değil mi diyor. Bu söylediği arkadaş da korkuyor. Diyor ki yani hani ya hayır ben istemiyorum, ya, çok korkuyorum falan diyor. Bunu reddediyor. Tamam mı? Sonra ne yapıyor? Bu kişi diyor ki şimdi bunun diyor bir şey yapacağı yok. O zaman ben onun ölmesini de göze almak istemiyorum. Hayatta kalsın en azından deyip arkadaşını aşağı çat diye itiyor. Şimdi ne oldu? Evet, bu kişi hayatta kaldı ama belki böyle yüzüstü yere kapaklandı ve işte yaralandı. Çok ciddi bir şekilde yaralandı. Şimdi kendisi bu kararı almış olsa, o atlama kararını kendisi almış olsa ya kafasını gözünü korur, belki daha orantılı atlar değil mi? Hani en azından bunun farkına vararak biraz daha az yara alır. Ama arkadaşı onu can havliyle ittiği için ne oluyor? Orantısız bir şekilde itiyor ve bu kişi daha fazla yara alıyor. Şimdi aslında o uyaran kişiyi evren gibi düşünmeniz lazım. Evren, sistem, yaratıcı. Yani hani size önünüze bir sürü olay geliyor bununla alakalı. Bir sürü içinize sinmeyen şey geliyor. Belki arkadaşlarınız söylüyor, belki ailenizden birileri söylüyor. İşte çok aceleci falan diye ilişki koçlarını izliyorsunuz. Adil Yıldırım'ı izliyorsunuz. İşte herkes hayır diyor falan yani. Hayır. Bu yanlış, bu manipülasyon, bu doğru değil, çok hızlı falan diyor. Ama siz diyorsunuz ki ya belki de öyle değildir, şöyledir. Çünkü neden buna ihtiyacınız var? Yani bir noktada bunu da kabullenmeniz gerekiyor. Sizin ilgiye ihtiyacınız var ve bu kişi hayatınıza geldiği için bu kişinin manipülasyonlarını ve güvenilmezliğini, tilki gibi hareketlerini bir noktada sezseniz bile O ilgisi yani sizin hoşunuza gidiyor. Bakın bu noktada kabullenmeniz gerekiyor belki. Yani bu kötü bir şey de değil bu arada. Ama siz yani gerçek manada bu kişiye güvenmiyorsunuz. Ya bu bariz belli yani. Hani burada neden öyle davranıyorum falan güvenmiyorsunuz. Çünkü çok şey hareketler var. Günün sonunda onun istediği oluyor. Şimdi size bunu yaptıran ileride kim bilir neler olacak yani. Hani peki bu yoğun duygular geçtiğinde ne olacak? Her zaman böyle hissedemeyiz hayatta. Yani bir noktada mantığa geldiğinde ne olacak bu kişi? Kocaman bir soru işareti o zaman, değil mi? O yüzden evrende size bunları göstermek için birçok yol deniyor. Eğer siz bunun, yani şu anda bu uyarı bile aslında hala uyarı yani. Hala umut var. Bir şeyleri kendiniz daha az zararla bitirebilmeniz için. Eğer bunları dikkate almazsanız evrende diyor ki ben senin zarar görmeni istemiyorum. O zaman benim sana müdahale etmem gerekiyor deyip bir müdahale, bir yıkım başlatıyor burada. Her türlü bu yıkım yaşanacak ama siz kendi isteğinizle mi bir şeyleri daha orantılı bir şekilde, ölçülü ve kontrollü bir şekilde bitireceksiniz veya evren sizi aşağı mı itecek? Böyle kör kuyulara, uçurumlara mı düşürecek? Ne kadar da olumlu bir şey oldu ama ya bazen farkındalık için böyle gerçeklere şak diye yüzümüze çarpmak iyi oluyor. Ben de lafı dolandırmayı çok sevmiyorum. Yani çünkü burada görmeniz gereken şeyler var. Ve hani size gösterilmeyen, çünkü bir illüzyon, bir perde var sanki yani. Hani o perde, sis perdesi kapatmış. Siz de ne hissettiğinizi, ne yaptığınızı bilmiyorsunuz ama çok net aslında. Bu kişi çok abartılı hareketler sergiliyor. Yaptığı şeyler yani henüz zamanı gelmeyen şeyler ve bazı güvenilmez hareketleri, tilki gibi hareketlerinde bir noktada hissediyorsunuz. Bu kişiye güvenmiyorsunuz. Önünüzde bir illüzyon oluşturmuş ve bu balon gibi şişmeye devam ediyor ama bir noktada patladığı zaman sizin yüzünüze gelmemesi için sizin bir yol ayrımına geldiğinizde o kararı kendinizden yana vermeniz gerektiğini görüyorum. Açılımınız bu şekilde. Bir tane de melek kartı seçmek istiyorum. Bakalım aklınızdan bir soru tutun, size rehberlik yapabilecek mi? Rehberlik yapabilecek mi? Retrodan dolayı çok konuşamıyorum. Evet, bir bakalım. Dua et kartı gelmiş. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Şimdi meleklerden nasıl yardım isteyebilirsiniz? Onunla alakalı ufak bir çalışma göstereyim size. Şimdi gözlerinizi kapatın. Avuç içleriniz böyle dua pozisyonunda yukarıya doğru baksın. Ve şöyle söyleyeyim. Sevgili baş melek Mikail. Ben bu konuda bana yardımcı olmanı ve rehberlik etmeni istiyorum. Bunu bana hissettir ve yaşat.
Öyle bunu söylüyorsunuz. Ve 30 saniye bekliyorsunuz. Bekledikten sonra da onunla alakalı zaten size rehberlik edecektir. Bunu her konuda yapabilirsiniz. Ben tabii 30 saniye beklemedim şimdi ama siz beklersiniz. Ya cevabın merak ettiğiniz şey neyse, mesela işte karar vermemi sağla ya da dirençli olmamı sağla, bu konuda gerçekleri görebilmemi sağla, bu illüzyonu fark edebilmemi sağla ya da aşkı hissetmemi sağla. Hani istediğiniz şey neyse bunu meleklerden isteyebilirsiniz ve sonunda da işte bunu bana hissettir ve yaşat deyip 30 saniye beklerseniz zaten o enerji size işleyecektir. Zaten avuç içlerinizde böyle bir titreşim, bir sıcaklık olacak. Hissedersiniz. Bu da size eminim çok yardımcı olacaktır. Hani bu konuda inancı farklı olan kişilerde inandıkları şey neyse, mesela evren, sistem, yaratıcı, Allah, Tanrı, neye inanıyorsanız ona dua edebilirsiniz veya kendinize inanıyorsanız buradan gidebilirsiniz. Yani kendinizle bağlantı kurup meditasyon yapabilirsiniz. Sadece birazcık daha böyle taç çakranızın enerjisini, yani ilahi sistemle bağlantınızı güçlendirmeniz gereken durumlar olabilir. Bir tık da kendinize olan inancınızı güçlendirmeniz gerekiyor. Işık olsun, şifa olsun sevgili oğlaklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.